2025'in bitmesine sayılı günler kaldı. Ben bu yolda çok şey öğrendim. Kimin gerçekten yanımda olduğunu, kimin sadece işine geldiğinde gülümsediğini. İnsanların çoğu sözleriyle değil, sessizlikleriyle tanıttı kendini bana. Öğrendim ki herkes dost değildir. Her yanındayım diyen kalmaz. Her gülen yüz samimi değildir. Bazıları sen yükselirken yanında durur, düştüğünde seni görmezden gelir. Bu yıl bana şunu öğretti. Kimseye körü körüne güvenme. Planlarını, hayallerini, yaralarını kimseye anlatma. Çünkü herkes senin kadar temiz niyetli değil. Ama şunu da öğrendim. Yalnız yürümek, yanlış insanlarla yürümekten çok daha değerlidir. Gücüm kimseye bağlı değil artık. Ayakta kalmayı, susarak sabretmeyi ve kimse alkışlamasa bile devam etmeyi öğrendim. İşimde başarılı olmayı sessizce öğrendim. Kimseye kanıtlamadan kendime verdiğim sözleri tutarak. Artık biliyorum, az insan, net duruş, sağlam sınırlar ve en önemlisi kendime olan inancım. 2025 benden çok şey aldı belki ama beni olgunlaştırdı. Artık kim olduğumu biliyorum ve kim olmadığımı da.